Kadar havaalanında bekledim. Kusura bakmayın tekrar.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Kültür Salonu'nda gerçekleştirilen Tüp Bebek Semineri yoğun ilgi gördü. AK Parti İl Kadın Kolları'nın girişimleriyle İstanbul Amerikan Hastanesi'nden gelen tüp bebek uzmanı Doktor Senai Aksoy, seminere katılanlara kısırlık ve tüp bebek tedavisi hakkında bilgi verdi.
Sonunda işte yumurtaları döllemekle meşgul.
Bebek sahibi olamayan çiftlerin hemen ümidini kaybetmemesi gerektiğini söyleyen Doktor Aksoy, uygun tedavi yönteminin belirlenmesi ve uygulanmasıyla birçok çiftin bebek sahibi olabildiğini söyledi.
Kısırlık bir sene korunmasız ilişkiye rağmen, haftada iki üç korunmasız ilişkiye rağmen çocuk olmaması durumunda bir kısırlık durumundan bahsedebiliyoruz. Buradaki kısırlığı yanlış anlamamak lazım. Kısırlık çocuk yapmaktaki zorluk manasında kullanıyoruz. Kısırlığın hani böyle sanki çaresiz bir şey gibi geliyor ve bir çeşit böyle kötü bir anlamı var. Ama o manada kullanmıyoruz. Ancak Türkçe'de başka bir karşılığı olmadığı için kısırlık diye kullanacağım bundan sonra. Yani çocuğu olmayan kişiler bundan alınmasınlar. Ee, bir sene boyunca haftada iki üç korunması ilişkiye rağmen çocuk olmuyorsa burada bir kısırlıktan bahsediyoruz ve araştırmalara başlamak gerekiyor.
Semineri eşleriyle birlikte izleyen evli çiftler tüp bebek konusunda kafalarına takılan birçok soruya cevap buldu.
Ee, bu kısırlığın tabii birçok sebepleri var. Bunların erkekten kaynaklanan faktörler olabiliyor, kadından kaynaklanan faktörler olabiliyor. Yaklaşık yarısı erkekten kaynaklanıyor, yarısı kadından kaynaklanıyor. Hatta biraz yarıdan fazlası erkekten kaynaklanabiliyor. Bu erkekten kaynaklanan problemler işte sperm problemleri, spermdeki azlık, hareketlerindeki azlık, ne bileyim şekil anormallikleri olabildiği gibi, bunlar hafif olabildiği gibi çok ağır e, sperm bozuklukları da olabiliyor. Hatta bazı